Zam fiyatlarının kaldırılmasını istemiyor musun? Sesin gür çıkmazsa sağır sultanlara duyuramazsın. İstiyor musun? Değerli üretici arkadaş, artırılan kredi faizlerinin aşağıya indirilmesini istemiyor musun? Üretici kardeşim, yetiştirdiğin mahsulün elinden yok pahasına çıkmasına razı mısın? Öyleyse traktör, ilaç ve diğer girdilerin artışının durdurulmasına artık hayır demelisin. Bin kere, on bin kere hayır demelisin. Sen sesini yükseltmediğin için seni soyuyorlar. Sen birlik olmadığın için tele- televizyonda sesin yok. Sen birlik olmadığın için geceleri karanlıkta kendi kendine söyleniyorsun. Artık yeter de, yeter de, bin kere yeter de. Bizler üvey evlat. Şimdi yetim kaldık. Ahmetli'den, Manisa'dan, Turgutlu'dan, Alaşehir'den, Sarayköy'den dostlarımız geliyor. Alkışlayalım onları. Selçuk'tan, Kütahya'dan gelen dostlarımızı alkışlayalım. Değerli dostlar, Ziraat Odası Genel Başkanı Sayın Faruk Yücel aramızda. Ziraat Odası Manisa Başkanı aramızda. Üretici kardeşim, değerli üreticiler, artık sesimizi yükselttik. İşte meydan, işte görüyorsunuz alan. Değerli arkadaşlar, pankartında yazıyor, köylü milletin efendisi, yoksa köylü hükümetin kölesi mi olsun? Vur, vur inlesin Hükümet dinlesin. Değerli arkadaşlar, Bursa'dan, Mustafa Kemal Paşa'dan, Soma'dan aramıza katılan dostlarımız, emeğimizin, alın terimizin, göz nurumuzun hesabını sormak için buradayız. Tire'den gelen dostlarımız, pankartlarınızı yükseltin, sizi görelim. Öndeki dostlar, sizleri gördük. Siz pankartlarınızı indirin, arkadakileri görelim. Üretici kardeşim, petrole, tarım alet makinalarına, girdilere ölçüsüzce zam yapıyorlar, size soran yok. Sanayicilerin kredilerini artırıyorlar, teşvik tedbiri veriyorlar, onların ayağına gidiyor hükümetler. Sizinle ilgili kararları verirken size danışsınlar mı? Öyleyse sesinizi gür çıkarın. Biz buradayız. Hükümet nerede? Söylüyoruz. Biz buradayız. Hükümet nerede? Alkışla protesto ediyoruz. Daha gür protesto ediyoruz.
Üretici kardeşim, bu koroya katılmazsan eğer, sesini yükseltmezsen eğer, Tarım sultanlara duyuramaz. Şahsiyetini tahkir ve tezif etmek değil, amacımız onları kötülemek, onları küçük düşürmek değil, ama onların iş yapmasını istiyoruz. Onların emeğin hakkını savunmasını istiyoruz. Onlar bizlere gam çektiriyorlar. Razı mısınız gam çekmeye? Değerli dostlar, Ziraat Odası Genel Başkanı, Türkiye Ziraat Odaları Genel Başkanı Sayın Faruk Yücel aramızda. Alkışlıyorsunuz. Ege Bölgesi Ziraat Odaları Başkanı Reşit Kurşun aramızda. Ege Çiftçiler Derneği Başkanı Hulusi Tanman aramızda. Çiftçi dostu, gazeteci, yazar, çilekeş insan, değerli dostumuz Sadullah Usumi aramızda. İzmir Ziraat Odası Başkanı Dinçer Tuğsuz aramızda. Manisa Ziraat Odası Başkanı, bu mitinge büyük katkıları geçen arkadaşımız Nuri Sorman aramızda. İsmi saymakla bitmeyecek kadar çok, listelere sığmayacak kadar fazla il ve ilçe başkanı dostlarımız aramızda. Hepsine hoş geldiniz diyoruz. Hepsini Ziraat Odası Salihli Yönetim adına bağrımıza basıyor, sevgiyle kucaklıyoruz. Hepsine razı mısınız? Sesiniz tam gür çıkmıyor dostlarım. Razı mısınız?
Traktörünle geldin, çocuğunla geldin, komşunla geldin. Çanakkale'den, Balıkesir'den, Kütahya'dan, Aydın'dan, Ödemiş'ten, Sındırgı'dan, Soma'dan geldin. Hoş geldin. Uşak Ziraat Odası Başkanı, Bursa Merkez Başkanı, Bursa Yenişehir, Aydın Çine, Sincanlı, adını sayamadığımız dostlarımız, hoş geldin. Üretici kardeşim, üretici arkadaş, petrole, tarım alet ve makinalarına, diğer girdilere zam yapıyorlar. Traktör almaya gidiyorsun, sana fatura fiyatını gösteriyorlar. Peki sen üzüm ürettiğinde, sen üzümünü satmak isterken, sen buğdayını ofise götürdüğünde, sen onlara makbuz kesiyor musun? Senin alın terinin, senin emeğinin hiçbir bedeli yok mu? Peki seni yönetenlere, hükümetlere, sırça sarayda oturanlara hesabını niçin sormuyorsun? Sormaya mı geldiniz? Daha sormaya devam edecek misiniz? Kararlı mısınız? Sözden caymak, sözden dönmek var mı? Sonuna kadar yasal sınırlar içinde kalana, kalarak hakkımızı aramak için var mıyız? Haydi, haydi alkışlayalım.